Bugün çok özel bir gün. Sanat camiası tartışıyor, sokak tartışıyor. Bugün buradayız ama bizi bu noktaya ne getirdi?
Maalesef Türkiye'de gün geçtikçe çığ gibi büyüyen bir kötü zihniyet, cehalet. Çünkü burada öyle bir güruh oluştu ki tarikatlar, cemaatler, hayvana haram diyenler, hayvana e, günah diyen, Müslümanlıkla hiçbir alakası olmayan, kitapta asla böyle bir şey yazmadığı halde kendilerine göre kabul edilemez bir baskı devlete. Dolayısıyla Avrupa'yı takip ediyoruz dense de tamamen İran olma yolundayız. Ee, Avrupa'daki hayvanların toplatılıp uyutulduğunu söylüyorlar. Yalan. Çünkü Avrupa'da sokak köpeği yok ki toplatılsın. Avrupa'daki yasa şu: evdeki süs köpeklerini oradaki insanlar da yaşlanınca ve hastalanınca sokağa bırakıyorlar çoğu. Onlar da diyorlar ki biz bu süs köpeklerini yaşayan, yaşatabildiğimiz kadar yaşatırız. Çok acı çekenleri uyuturuz. Ona bile karşı çıkıyor da İngiltere. Size bu anlamda bir ay veriyoruz diyor. Yani cins köpekleri tekrardan sahiplenip bir başkaları evine alabilir de sokak köpeği ırkını Türkiye'deki apartman dairelerine niye alsın insanlar? Böyle bir şey olabilir mi? Burada tamamen Türkiye'deki bu tamamen yozlaşmaya müsait ve bu tarikatların köpekleri istememesiyle ilgili bize Avrupa'yı gösterip aslında bunların sözleri dinleniyor. Benim köpeklerimi zehirlediler. Köpekler günah, biz bunu bu sitede istemiyoruz deyip köpeklerimi üç gün içerisinde öldürdüler, sokak köpeklerimi. Baktığım köpeklerim, kendi köpeğim de aradan gitti. Yani bu esareti istemiyoruz Türkiye'de. Sokak köpekleri yüzyıllardan beri sokakta yaşıyor.
Siyasi irade de sanki konuyu birazcık yanlış anladı ya da hiç anlamadı. Çünkü Sayın Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması var. E, sokak köpekleri uyutulacak mı? Ne kadar uyutulacak gibi bazı ifadeler oldu.
Valla Devlet Bahçeli çok önemli bir partinin lideri. Türkiye'deki birçok milliyetçi akımın lideri. Ben şu anda onun tabii ki iktidarda kalma ve işte bu bunu paylaşma durumundan bir takım şeylerde uyum göstermeye çalışmasını anlamaya çalışıyorum ama Devlet Bahçeli ve partisinin çok önemli bir duruşu var. Tarikatlara ve gericiliğe, cehalete karşı yüzyıllardan beri kendisi en önde hakaret etti bunlara. Şimdi kalkıp da tam tersi hareket ederse savunduğu bugüne kadar milliyetçinin omurgasını bozmuş olur. Türkiye'deki şu anda yapılan şey sokak hayvanları yüzyıllardan beri var. O zaman bugüne kadar olan başbakanlar ve cumhurbaşkanları halkını düşünmüyor muydu? Veya o köpekler o zaman ısırmıyordu, öldürmüyordu. Son beş senede mi öldürmeye başladılar? Bu zihniyet yerleşti Türkiye'ye. Hiç kimse bizi uyutmaya kalkmasın. Türkiye'de sokak hayvanlarını barındırabilecek bir barınak yok. Belediyeler çalışmadı, yapamadık demek çok büyük bir aciz bence. Bundan sonrası için de zaten yapamayacaklar. Sokak hayvanlarını günde on bir tane belediye, günde on bir tane kısırlaştırsa zaten dört milyon bir yılda tamamlıyor. Ne kadar başarısız olunduğunu kabul etsinler artık. Hayvanlarımızı tarikatlar yönetemez.
Bu cahil e, hayvana günah diyen bu cemaatler yönetemez. Hiç Avrupa'yı demesinler yemiyoruz. Bu tarikatlar yasak Türkiye'de. Niye tarikatları dağıtmıyorlar? Hayvanlardan daha fazla zararlı bunlar. Yüz binler var burada. Türkiye buna müsaade etmeyecek. O kadar sona geliyoruz ki. Başlangıca mı geliyoruz, sona mı geliyoruz bilmiyorum ama o kadar sona geliyoruz ki. Belki de hayvanlar buna vesile olacak. O kadar söylüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok mersi.